Sürdürülebilir Yaşam Derneği'ni kurduk. Beyşehir Gölü'nün hem tanıtımı hem de yaşatılabilmesi amacıyla. Ama şu an gölün durumu içler acısı bir halde. Bunun temel sebebi erozyon olduğunu düşünüyoruz biz ve göldeki canlı popülasyonun zarar görmesi olduğunu düşünüyoruz. 1980'lerde göle atılan et yiyen balıktan dolayı göldeki ot yiyen, yani otçul balıkların popülasyonu azalmış ve tükenmiştir. Bu sebepten göldeki ciddi otlanma problemi ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda da tatlı su kerevitinde meydana gelen mantar hastalığından dolayı tatlı su kerevit popülasyonu da ciddi manada düşmüştür. Otlanmanın sebebi budur. Sonuç olarak da şu anki problem ortaya çıkmıştır. Ötrifikasyon dediğimiz olay yavaş yavaş meydana gelmektedir gölde. Bu otlanma sonucunda gün ışığı zemine ulaşmamakta ve zemindeki canlı popülasyonunu öldürmektedir. Daha sonra gün ışığındaki otlar da ölerek göldeki biyolojik kirlenmeye zemin hazırlamaktadır. Bu da ister istemez göldeki oksijen oranını düşürüp balıkların da, yani canlı popülasyonunda bitkisel zararlanma, hayvansal popülasyonda ölmesine sebep olmaktadır. Aslında bu birbirini tetikleyen bir döngüdür. Biz dernek olarak bununla ilgili farklı projeler yürütmeye çalışıyoruz. Amacımız da oydu. Şu anda da başladık projelerimizi yürütmeye. En başta göldeki erozyonu, yani yukarıdan gelen toprak varlığını durdurmamız gerekiyor. Bu gölün tabanının dolmasına sebep oluyor ve taban dolarken de organik maddenin, yani bitkilerin yaşayacağı zemini oluşturuyor. Bu sebepten öncelikle erozyonu kesmemiz lazım. Daha sonra suyun çok ciddi bir hareketlenmesi var. Yani 2-3 metre gibi bir çekilme, yükseklik olarak 2-3 metre çekilip 2-3 metre doluyor yıl içerisinde. Bu da bitkilerin yaşaması için uygun zemini sağlıyor. Önce bunun da giderilmesi gerekiyor. Daha sonra gölün beslenim alanları, yani su geçimlerinin olduğu ve gölü besleyen alanların temizlenip kentselleşmeden arındırılması gerekiyor. Bu konuda şöyle bir sıkıntı var. Evet, gölü besleyen kaynakların önüne bent yapılarak sulama amacıyla barajlar oluşturuluyor. Burada önemli olan, yani dikkate alınması gereken konu, göle gelen debinin sabit kalması. Eskiden gelen su neyse onun tekrar göle bırakılması, fazla suyun tutulması yönünde bir çalışma olması gerekiyor. Bir diğeri de vahşi sulama. Gölden isteyen istediği kadar pompasını atıp su çekebiliyor. Bunun da önüne geçilmesi gerekiyor ki bu göl hem tatlı su, yani içme suyu olarak kullanılıyor burada, hem de tarımsal amaçlı sulama suyu olarak kullanılıyor. Bunların da kontrollü olarak yapılması gerekiyor. Yani sürdürülebilir bir göl istiyorsak, hem insan hem hayvan popülasyonu açısından kaliteli bir göl istiyorsak bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor.